Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine para girişleri yüksek olan yeni haftada yükselmesi muhtemel olan büyük hisselerden bahsedeceğim. Altın analizimiz de olacak. Çok fazla yorum gelmiş. Altında alım yerine tekrar geldik mi, neler olabilir diye ona da kısaca bakacağız isterseniz. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi altınla ilgili düşüşü yine önceden bilip size söylemiştim. Bilip demeyeyim, teknik analizin bana sunduğu imkanlarla birlikte sizlerle paylaşmıştım. Aynı şekilde BIST 100 endeksinin Borsa İstanbul'un da ne zaman geri çekeceğini yine doğru tahmin etme durumundaydık. Bunlar için benimle birlikte çıkışlarını girişlerini yapan insanları tekrardan tebrik ediyorum. Kendimi de tebrik ediyorum. Bu kadar övgüden sonra bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen bu kanalda paylaştıklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatmama izin verin. Tamamen kendi kararlarınızla bir yatırım işlemine geçiyorsunuz. Ben sadece kendim için yaptığım analizleri sizler için de paylaşıyorum. Çok fazla teknik analizle ilgili eğitim istediğiniz için de yüz yüze bir eğitim veya online bir eğitim veremeyeceğim için kanala katıl tarafına eğitimleri de koydum. İsterseniz hem katıla bana destek olup hem de eğitimleri izleyebilirsiniz ve eğitimlerden de fayda görebilirsiniz. Fayda gördüğünü söyleyen dostlarım da var. Onlara da tekrar buradan teşekkür ediyorum. Bu hatırlatmaları da yaptıktan sonra hemen Borsa İstanbul'da neler oldu, geçen hafta neler oldu bir detaylıca bakalım istiyorum. Şimdi isterseniz şöyle bir genel olarak geçtiğimiz hafta neler neler olmuş. Bakın BIST 30 endeksi %2'ye yakın yükselişle, BIST 100 endeksi %2'nin üzerinde bir yükselişle devam ederken dolarda çok bir değişiklik olmamış. Halbuki dolar geçen hafta Trump'ın seçimlerinin garantileşmesiyle birlikte değerli bir dolar haline gelmişti ama biliyorsunuz bize pek bir oynama olmuyor. O yüzden bizdeki altını da direkt ons altını ilgilendiriyor ve ben zaten ons altında işlemlerimi yapıyorum. O yüzden sizlere ons altın üzerinden bilgi veriyorum. Euro bildiğiniz üzere geçen hafta hükümetleri dağıldı. Almanya'nın tekrar bir erken seçime gitmeye karar verdiler derken zaten değersiz Euro daha da değersizleşmeye devam ediyor. Euro tarafında pek yatırımınızı tutmadığınızı düşünüyorum. Altın tarafında %4'ten fazla bir düşüş var. Zaten ons altın tarafında bu düşüş var. Ons altının düşüşünü de zaten bizdeki gram altın yansıttı. Beraber de bakacağız zaten. Ons altın üzerinden bakacağım sizlerle. Orada da birkaç tüyo vermeyi planlıyorum. Şimdi geçen hafta piyasalar böyleyken dünya nasıldı? Şimdi dünyaya karşı biz BIST 100 olarak yemyeşil %2'nin üzerinde yükselişe devam ettik. Peki S&P 500 tarafında nasıldı? Eksi 2'lik bir düşüş vardı. Bu arada S&P 500 tarafında da bu düşüş olmadan önce yine çıkmayı başarabildiğim için tekrar teknik analize ve veri akışlarının takibini yapmama kendi kendime de teşekkür ediyorum.
Sizlerle S&P 500 tarafında çok fazla bir şey paylaşmıyorum. Çünkü o tarafta benden ekstra bir şey istemiyorsunuz. Daha çok Borsa İstanbul'la ilgileniyorsunuz. O yüzden altın videolarımı yapmayı bırakmıştım ama gelen yorumlar eşliğinde bu videonun içerisine yedireceğim altında. Belki almayı düşünürsünüz. Çünkü fırsat vereceği noktalara yaklaştık diyebilirim. Şimdi bakacak olursak Nasdaq'ta %3'ün üzerinde düştü derken ciddi düşüşler. Burada da o taraf için karşımıza, yani hem altın düşüyor hem S&P 500 düşüyor hem Nasdaq düşüyor. Ama bizim Borsa İstanbul %2'nin üzerinde artıyor. Şimdi BIST 30 şirketlerimize bakalım. Asıl bizim konumuza gelelim, yani nokta atışı konularımıza. Peki hangi şirketlerde nasıl bir kazanç olmuş? Şimdi geçen hafta fark edeceksiniz emlak gayrimenkul %13'ün üzerinde bir yükseliş sağlamış. Geçen haftaki videolarımızı, hafta başındaki videolarımızı hatırlayan emlak gayrimenkulü incelemiştik. Zaten biz bu kanalda hangi hisseleri inceliyorsak oralarda bir hareketler oluyor. O hareketlerin yukarı mı aşağı mı yönlü olacağını da zaten hem takas hem teknik tarafında incelemelerimizde karar veriyoruz. Lütfen videoları dikkatli bir şekilde takip edip notlarınızı almayı unutmayın. Çünkü notlarla değerleniyor bu işler. Ben de notlarımı alıyorum. Ben de onlara göre işlem açıyorum. Çünkü bu dünyada sadece tek bir işle yaşamını survive edebilmeniz maalesef o kadar da kolay değil. Kenara köşeye ayırdığınız yatırımlarınızı da öyle 3-5 Telegram'da sizin paranızı ütülemeye çalışan insanlara vermek yerine biraz daha benim gibi analiz yapan, size gerçeği göstermeye çalışan insanları izleyip biraz kıymet verip notlarınızı alıp buradan fırsatları görüp işlemlerinizi açmanızı tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum. Ve bu bilgimin bana verilen bu yeteneğin de zekatını verdiğimi düşünüyorum. O yüzden hepinizin güzel sözleri, güzel duaları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepsini de okuyorum yorumları. Ve yorum yapmayı, beğeni yapmayı da unutmayın. Çünkü siz bunu yapmadıkça kanal daha az izleniyor ve bu daha az insana ulaşıyor. Şöyle düşünmeyin, ne kadar çok insana ulaşırsak o kadar güzel büyürüz, o kadar beraber büyürüz, o kadar işlemlerimizde de kazançlarımız büyür. Bunları unutmayın. Bunlar önemli, değerli. Şimdi BIST 30'a baktığımda emlak gayrimenkuldeki yükselişi görüyorum. Arkasından dikkat çeken gördüğünüz gibi Koç Holding var. Sonrasında İş Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Akbank diye devam ediyor. Şimdi Yapı Kredi Bankası'nda ben bu yükselişi yakaladım. Güzel bir kar ettim. Katıl tarafında da bunu paylaştım. Hatta düşünüyorum, bunun için ayrı bir video çeksem mi? Nasıl yaptık, nasıl başardık diye. Katıl tarafındakiler biliyor detayları. Katıl derken katılda farklı üyelik paketleri var. Unutmayın. İşlemlerimi paylaşıyorum tarafında bunu paylaşıyorum. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Peki en çok düşenler hangileriydi? Ülker. Ülker'de zaten bir geri çekimi bekliyorduk, konuşmuştuk.
Onun dışında Kardemir'de, Doğaç'ta zaten bütün beklentiler aşağı çekildi. Dün eğer aracı kurum rapor analizimi izlediyseniz aracı kurumların raporlarıyla ilgili Doğaç'ta orada endeks altı getirilere doğru kurumlar da yönelmeye başladı. Aklınızda bulunsun. Yine bir maçta eksi 5'lik bir düşüş de var. Kardemir'de de eksi 4,5'luk bir geri çekilme olmuş. Peki burada sektörlere genel olarak bakacak dersek çoğu sektör yeşil zaten şu an. Gördüğünüz gibi aracı kurumlar yükselmiş, bankalar yükselmiş, gayrimenkuller yükselmiş, turizm yükselmiş. Şimdi bana gayrimenkulle ilgili yorumlar geliyor. İşte gayrimenkul hisselerini inceleyebilir misiniz diye. Biz bu incelemelerimizi bir aydır yapıyoruz zaten. O yükselişe başlamadan, bu yükseliş gelmeden önce bu hisselerde topluyorlar arkadaşlar. Aman dikkat edin diye ben böyle dediğimde tüy bitene kadar anlattım sizlere. Yani iş bitmiş, yükselme olmuş. Her şey yükselmiş, artık bir geri çekilme, bir düzeltmeye girmişler. Bu arada düzeltmeler kısa da kalabilir, unutmayın. Çünkü daha fiyatlayamamış olabilir gayrimenkul tarafını. Buna her şey olmuş. Bana şu anda diyorsunuz ki bir gayrimenkul incelemesi yapabilir miyiz? Yani ben biraz önden güdümlü gidiyorum. Bunun farkındayım. Yükselmeden önce zaten size söylüyorum. Altıda da düşmeden bir iki gün önce söylemiştim. Altın buradan sonra geri çekecek. Bakın çok dikkat edin diye. Gerçekten beni tiye alan, bana böyle çirkin yorumlar yazan, işte sen altının yükselmesini istemiyorsun. Sen çünkü satış yaptın yeni. O yüzden bize sattırıyorsun diyen ve arkasından bu %8 düşüşleri gören, benden özür dileyen insanlar var. O yüzden biz burada kanalda biraz önden konuşuyoruz konuları. Çünkü ben önden söylüyorum, tedbirli olalım, ona göre işlemlerimizi açalım veya açmayalım diye. Ve sizi de bu işi takip etmeye yönlendiriyorum. Yani hiç ağzıma düş olmayın. Ben sizler için belli bir yere kadar analizleri yapıyorum, araştırmaları yapıyorum. Sonrasında sizi takip etmeniz gerekiyor. O takiplere göre konuştuğum seviyelerde giriş çıkışlarınızı yapmanız sizin kazancınız olacaktır. Her bana katıla destek olan takipçilerime ben her zaman söz verdiğim gibi bu kanalın sponsoru çünkü onlar. Onlara neler yaptığımı anında paylaşıyorum topluluk tarafında. Toplulukta çünkü herkesle paylaşım yapabiliyorsunuz. Üyelik paketlerine göre insanlarla paylaşım yapabiliyorsunuz. Öyle Telegram grupları bilmem neler falan oralarda yok. Ben YouTube'daki toplulukta paylaşıyorum ve bana bu bölgede destek olan takipçilerim zaten oradan görüyorlar. Şimdi genel olarak bunlara baktık. Geçen haftanın en çok para girişi olan hisselerine bakalım istiyorum şimdi. Şimdi fark edecekseniz bakın şöyle para giriş çıkışlarını filtreledim. Hatta şöyle de biraz sizin de daha rahat görebileceğiniz hale getirdim. Şimdi gördüğünüz gibi en çok para girişi olan şirketlerden birisi İş Bankası. Sonra Tüpraş. Çok özür dilerim, aşağıda kalmışız. En çok para girişi olan şirketlerden biri Akbank. Zaten Akbank yani yaklaşık %7'nin üzerinde bir yükseliş göstermiş. Bakalım Akbank'a. Emlak gayrimenkul. Burada da emlak gayrimenkuldeki yükseliş %13. Zaten gayrimenkulü konuştuk. Bahsettim. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Buna da bir bakalım. Astor var önümüzde. Turkcell var. İş Bankası var. Tüpraş var.
Gördüğünüz gibi Efes var, Kozal var, Yeotek var derken aslında artık zaten ilk ondan sonrasında çok da bakmayalım istiyorum. Bir de Sahol varmış gördüğünüz gibi. Şimdi bu şirketlerde de para girişleri çok yüksek. Peki şimdi bize buradan hangisinden ekmek çıkar? Asıl grafiklerimize bakalım. Nerelerdeyiz? Çünkü her zaman para girişi demek o şirket yükselecek anlamına gelmiyor. Yani bunu da yanlış anlamayın. Çünkü teknik tarafta etkiliyor bizi. Şimdi isterseniz ben diyorum ki önce bir altına bakalım. Altında ne durumdayız diye. Sonrasında gelin bir Borsa İstanbul'daki hisselere bakalım. Çünkü altıncılar bu kısmını da görmek istiyor. Bilmiyorum, altın tarafında ilgilenmiyorsanız ya da dostlarım para kazanmak istiyorsanız para kazanmayı nereden olduğuna siz karar vereceksiniz. Şu an altında büyük bir geri çekilme var. Yani şöyle göstereyim hemen bakın. Son 3 haftadaki geri çekilmeye bakın. %9'luk bir geri çekilme var son 3 haftada. Şu an ons altının grafiğine bakıyorum. Gram altına bakmıyorum. Neden gram altına bakmıyorsun demeyin. Çünkü gram altın şu anda maalesef direkt ons altını takip ediyor. Ben de işlemlerimi ons altında yapıyorum. Ve ons altındaki hacimler daha kuvvetli olduğu için gram altında ons altın ne yaparsa onu yaptığı için bu taraftan takip etmek daha sağlıklı. Eğer benim gibi işleme girecekseniz böyle tavsiye ederim. Ben de sizlerle bunu paylaşıyor olacağım. Şimdi burada talep bölgemiz var. Haftalıkta bakıyorum. Talep bölgesine gelmiş, böyle bir iğne atmış. Şimdi tahminimi söylüyorum. Nasıl yapacaklarını bilmiyoruz. Hani artık düşüş bitti mi, yükseliş bitti mi derken gelip şu talep bölgesinin içine girip şurada sonra böyle bir yükseliş yapabilir. Ama zayıf olan ihtimalin ne olduğunu söyleyeyim size. Gelip direkt buraya böyle gelmesinin zayıf olduğunu düşünüyorum. Yani artık şu seviyelere de gelirse 2300'leri falan görürse, bu değerlere buralara doğru yaklaşırsa herkes için alım bölgesi olur. O yüzden ben buralardaki bu alsatlardan sonra yükselişe karar verilen bölgede gördüğünüz gibi tekrar bir yükseliş olmasını ama bunun birkaç hafta, 3-5 hafta alabileceğini tahmin ediyorum. Ama daha hızlı da bir yükseliş olabilir. Hani daha önceki düşüşlere bakacak olursak şöyle geçmişteki düşüşlere bakın, haftalarca bir beklettiği olmuş şuralarda da, yani bakın. Şuralarda ciddi bir düşmüş. Belli bir haftalar bekletmiş. Alış sinyalleri gelmiş. Alış sinyali gelince yükselmiş. Alış sinyali gelince yükselmiş. Şu an henüz bir alış sinyalimiz yok bu tarafta. Eğer altın almak istiyorsanız. Ama unutmayın, tekrar söylüyorum. Sonuçta bunu da Borsa İstanbul'daki hisseler gibi düşünebilirsiniz. Şu an %9'luk bir iniş var. Ve bu bölgede biraz oyalanıp tekrar bir size o karı vermesi olası olabilir. Ki ben Amerikan borsalarındaki ETF'lerden yani fonlardan alarak bunu değerlendirdiğim için kaldıraçlı alıyorum. 2 kaldıraçlı alıyorum. Yani o %4 yükseldiğinde ben %8 yükseliyorum. Eğer eski zirvesine gelirse yani %9'luk bir düşüş olduysa ortalama işte %20'ye yakın bir kazanç elde etme ihtimalim oluyor. Hem de dolar bazında. Bu da aklınızda bulunsun, bir köşesinde bulunsun. Günlük tarafa da hızlıca bir gelelim isterseniz. Bakın günlükte bir alım gelmiş şu bölgede. Hemen pivotlarına da bakın burada çünkü pivotlarda. Ve bakın şimdi beraber çizdik talep bölgesini. Talep bölgesi o kadar iyi çalışmış ki çeyreklik pivottan bir tepki almışız. Yani dediğim gibi yine işte şuralarda bir ürkütüp şöyle şuraları görüp belki şuralara bile kaçıp gördüğünüz gibi aylık ikinci destek bölgesinde şuralarda belki günler boyunca dönüp çıkabilir. Bu kadar beklemeyip bu kadar günleri yapmayıp çok daha hızlı da görebilir. Ama önünde bir 2635'ler var. Bu kadar tekniğe girdikten sonra eğer kafanız karışıyorsa bu konularla ilgili lütfen hem bana katıla destek olabilirsiniz hem de katıl tarafındaki teknik analiz eğitimini izleyebilirsiniz. Çünkü onunla birlikte ilerliyoruz. Zaten o eğitimi izledikten sonra benim videolarımı anlamanız daha da kolaylaşıyor. Anlayamayanlar için söylüyorum bu arada. Anlayanlar da çok fazla, teşekkür edenler de çok fazla. Şimdi gelin isterseniz hisselere geçelim. Altın tarafından. Altınla ilgili düşüncem bu şekildeydi. Hemen bir EKGO'ya bakalım dedim. Çünkü ne olmuştu? %13'lük bir yükseliş olmuştu. Gördüğünüz gibi haftalıkta bakın daha önce de çizmişiz. Yani şu alt bandından yükseleceğini, burayı alt band yapacağını, şuradan da bir alım geldikten sonra bakın görüyorsunuz haftalar içinde yükseleceğini görmüştük. Şimdi burada olabilecek senaryoyu bahsetmek istiyorum size. Bir satış mumu gelmiş. Satış mumu her geldiğinde düşecek diye bir şey yok. Burada eğer malı verecek insan bulamazlarsa şu seviyelere doğru şöyle götürebilirler ve buradan indirebilirler. Ama eğer verecek insan bulurlarsa, yani potansiyel müşteriyi bulurlarsa burada hemen bir kar realizesine geçmeleri de söz konusu olabilir. Buradan gelir böyle bir adım daha şuraya doğru da gidebilir. Şimdi iki yönde düşünmek lazım. Lütfen bunu unutmayın. Burada müşteri bulup bulmamasına bağlı. Bulamadığı takdirde yükseltmeye devam ediyorlar. O yüzden bakın burada da bir satış gelmiş. Sonraki hafta tekrar bir yükseliş olmuş. Sonra bir geri çekilme olmuş. Orta banda kadar geri çekilmiş. Sonra tekrar bir yükseliş olup tekrar bir geri çekilme olmuş. Burada tekrar bir alım gelmiş ve tekrar belli bir seviyeye gelmiş. Kusura bakmayın, yine bir hıçkırık tuttu. Yani ben açıkçası burada herhangi bir işleme girmek istemezdim, onu söyleyeyim.
Koç Holding vardı en çok yükselenlerden biri. Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'de de şimdi fark ettiyseniz Koç Holding tarafından şunları kapatalım. Bir kanalımız vardı. Kanalı ihlal etmişti. Bakın orta bandından satışlar geldi. Alt bandından yükselişler oldu. Bakın burada satış gelmiş, satamamışlar. Bir daha satmak istemişler, olmamış. Kanalın üst bandından geri çekilmiş ve kanalın bozmuştu. Artık bir kanalımız yok bizim burada. Aslında bakıp da kafamızı karıştırmayabiliriz şu anda. Gördüğünüz gibi bu bölgelerde alımlar gelmiş. Bu alımların meyvesini şu anda yemeye çalışıyor. Pivotlara da bakalım hemen günlük tarafta kısa da bize bir ihtimal verir mi diye. Şu an gördüğünüz gibi pivotlarını da açayım. Şimdi aylık pivotun üzerine çıkmışız. Birinci direnç seviyesinin üzerine çıkmışız. Burada emin adımlarla aslında 197'lere gitmek isteyen bir Koç Holding var karşımızda. Eğer bir engel olmazsa bakın şu anda da buradaki direnç bölgesindeyiz. Şu an hemen oraları da şöyle bir gösterelim. Şu an bu direnç bölgesinin içinde takılıyor. Yani buradaki alımlar devam ettiği takdirde, çünkü alım en çok para girişi olanlarda yokuz şu anda. Ama ben sizi gün içerisinde Twitter tarafında bunu veriyorum. Şimdi buradan tekrar geri çekip buraya gelebiliriz. Birinci tercih bu. Bu şekilde oluşabilir. Para girişleri önemli. İki yönde düşünmeyi unutmayın. Eğer bu talep bölgesini kırıp geçirirsek, bakın şöyle söyleyeyim. Şu bölgede burada bir kırıp geçirirsek bir sonraki direnç seviyesi olan 197'lere bir çıkarız. Sonra buraya bir iğne mum falan atarız buraya, eğer altına girmeyeceksek buralardan devam edip sonra belki yolumuza gidebiliriz diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki hem takaslar hem para girişleri burada etkili olacak. Onları zaten kontrol ediyor olacağız. O yüzden bu düşünebileceğimiz şirketlerden biri olabilir. Bize potansiyel verirse. Şimdi burada benim daha potansiyelli gördüğüm şirketlere bakalım. Ama yine diyorum, yani para girişleri falan olmadığı takdirde ben herhangi bir aman girelim girmeyelim moduna girmiyorum. Şu an bakıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir yükseliş trendinde İş Bankası ve henüz bir satış gelmemiş. Bakın burada satış geldiğinde bir geri çekilme olmuş. Ama burada henüz bir satış gelmemiş ve aylık pivotun da üzerine çıkmışız. Hani eğer burada aylık pivota yani 12.4'lere gelir, buradan tepki vermeye karar verirse ilk gidebileceği noktalar 13.54'ler olur. O da bize bir kazanç verebilir gibi duruyor şimdilik. Aklınızda da bulunsun. Günlükte baktık, unutmayın. Şimdi ben bir Tüpraş'a bakmak istiyorum. Tüpraş'taki duruma. Tüpraş'a baktığımda Tüpraş'ta şu an Şimdi bir haftalıkta bakalım, daha böyle güzel gözüksün haftalıkta aynen. Şöyle kanalı gizleyeyim, kafamızı karıştırmayayım. Aynen. Şimdi Tüpraş'ta şöyle bir talep bölgesi olduğunu söylemiştik. Talep bölgesinin bu bölgede bir alım gelmiş. Zaten en çok para girişi olan şirketlerde de kaçıncı sırada bakıyorum? 6. sırada şu anda. Orada tekrar bir alım gelip burada bir çeyreklik pivota kadar yükselme ihtimali söz konusu olabilir. Zaten şimdi şu kanalı açıyorum hemen. Kafanızı karıştırmasın diye biraz önce açmamıştım. Buradaki kanalım benim bir düşüş kanalındaydım ben günlükte. Bakın talep alanı da burası. Burada şu an aylık pivota gelmişim. Bu aylık pivottan yapacağı hareket ya kanalı teyitleyip yukarı doğru çıkacak ve 153'lere gideceğiz. Burada mesela para girişi geçen hafta çok olmuş. Şu bölgede olmuş, unutmayın bakın. Şu bölgede olmuş. Yani alıcılar satıcılar doji yapmış ve burada bir alım olmuş. Belki bilinçli olarak bir geri çekip tekrar buradan yukarı götürebilirler. Başka türlü de olabilir. Buraya direkt çıkıp şuraya gidebilir. Hani böyle bir gidiş de olabilir. Ya da şurada böyle bir üzerine çıkıp burada bir iki gün böyle oyalatıp, çünkü şurada para girişleri oldu ya. Buradan tekrar böyle de götürebilirler. Yine bu takibimizde olacak. RSI bölgesinde de şu an zaten çok da fazla şey vermiyor. Satış bölgesinde değil bakın, yani aşağıdan yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Bir başka potansiyel olabilecek şirkete de bakalım. Ama bunu dediğim gibi direkt almıyoruz. Benim para girişleri bilgilerimi takip ediyoruz. Takas videolarını izliyoruz. Onlara göre işlemlere giriyoruz. Çünkü bizim paramız değerli. Bakın siz paranızı bir yerlere koyup %60, %70 kaybedecek şeyde değilsiniz. O lükste değilsiniz. Türkiye'deki çoğu kişi bu lükste değiliz. Biz paramızı büyütmek istiyoruz. Özellikle parasının büyük olan insanlar gidip small cap hisselere öyle büyük büyük para yatıramıyorlar. Örnek veriyorum. Bir Yapı Kredi Bankası'na ben belki 5 milyonla 10 milyonla giriş yapabilirim. Onları alıp satmam benim belki birkaç dakikamı alacak. Çünkü kademelerde o kadar çok lot var ki yani ben arada kaynayacağım bile. Ama gidip böyle bana yorumlarda geliyor böyle bir small cap hisseler, böyle hayatımızda böyle çok duymadığımız, çok bilmediğimiz hisseler geliyor. Oralara sen 10 milyonla giremezsin. 10 milyonla girdiğin anda direkt fişlenirsin. Hani bunu da unutmayın. Yani parası çok olanların da bir trade stratejisi olmalı. Az olanların da stratejisi olmalı. Hatta parası çok olanların iki türlü stratejisi olmalı. Bazı şirketlerde büyük montanlı işlemler yapıp az yüzdelerle kârı hedeflemeliler. Az parası olanlar da küçük şirketlerle büyük kar oranlarıyla karı hedeflemeliler. Ben burada iki türlü de hisseleri inceliyorum zaten sizler için. Onları da paylaşıyorum. Lütfen elma ile armutu karşılaştırmayın. Bana da yorumlarda şu hisse işte %50, %100 vermiş. Tamam biliyorum kardeşim öyle vermiş de o hisseye sen 5 milyon 10 milyon TL'lik giremezsin zaten. Hani senin paranı bir şekilde bölüştürüp yönetmen lazım. Yani paranın bir kısmını küçük hisselere ayırman lazım. Bir kısmını büyük hisselere ayırman lazım. Büyük hisselerdeki hedeflerini de yüzdesel anlamda daha düşük tutman lazım. Zaten bu gibi detayları anlattığım videolarım da var kanalda. Lütfen izleyin. Bana o yüzden o yorumlarla da gelmeyin. Şimdi Kozal'ı bir haftalığa geçelim. Çünkü günlük tarafta çok sağlıklı olmuyor görüşümüz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir talep ve direnç kanallarımız var. Bunların arasında takılıyor şu anda Kozal ve burada da en alt bölgemize gelmişiz. Bu bölgeden de hemen tekrar düzeltelim. Bu bölgeden de tepki almaya çalışıyor. Zaten 2 haftada bakın alım gelmiş ve bu alımları desteklemeye çalışıyor. O yüzden burada bakıyorum en çok para girişi olan hisselerde 8. veya 9. sırada Kozal vardı. Eğer bu girişler artarsa, çünkü bakın yüzde kaçlık bir düşüş olmuş zirvesinden. Gördüğünüz gibi %37'lik bir düşüş olmuş. Burada bir tepkiye oynayabilir. Haberiniz olsun. Orada da dediğim gibi para girişleri ve takastaki hareketler bizi etkili olacak. Nasıl bir şekilde devam etti ve şöyle bir de çizelim. İkili dip yapmış görüntüsünü de göstermek istiyorum size. Şuradan bir ikili dipimiz var. Eğer buranın üzerine çıkabilirsek, yani şuranın üzerine çıkabilirsek bu çıkacağımız miktar ilk aşamada bakın şu seviye gibi bir şey olur. Şöyle yani ortalama şu seviyeler gibi olur. Pivotlarda bakalım. Gördüğünüz gibi aylık pivotun üzerine atacağı bir değer olabilir. 22.84'lerde güzel gözüküyor. Ama dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Gün içinde para girişleri Kozal'da herhangi bir şekilde artıyor mu? Ona da dikkat edelim diyorum. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Dediğim gibi hiçbir hisseye al sat önerisi vermiyorum. Zaten vermek de doğru değil. Lütfen siz de benim gibi takip edin. Ben sizlerin işini kolaylaştırmak için hem burada incelemeleri, hisseleri belirliyorum. Buradan sonrasında lütfen Twitter'ımı, Instagram'ımı takip ederek güncel haberlerden faydalanmayı da unutmayın. Burada da bildirimleri açarsanız lütfen beğenip bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hatta videoyu tanıdıklarınıza gönderirseniz beraber işlem yapıp beraber kazanç elde etme fırsatımız da oluşur. Unutmayın, küçük yatırımcıyız. Birlikten kuvvet doğar. Hepinize güzel bir pazar günü geçirmenizi diliyorum.